Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Audi A4 2016 model B9 kasa. Bu aracımıza multimedya uygulaması yaptık. Şimdi size onu göstereceğim. Aracımız A4. Çalıştıralım. Ekranımızı görelim. Biliyorsunuz bunun ekranı daha küçük.
60 bine yakın insanımız orada çalışmaya başlayacak.
Buna aynı araca özel ekran uygulaması yaptık.
Şu anda 30 bin civarında çalışıyor ama istihdam sağlayacak değil mi?
Kendi çerçevesini kullanıyor. Herhangi bir şekilde kesme delme işlemi yok.
Ama Ümraniye birden hareketleniyor. Bütün İstanbul'un finans merkezi Ümraniye'de işte.
Birebir uyum sağlıyor cihazımız. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstereyim.
Yeni metroya ihtiyacı var. Yeni metroların çalışması lazım.
Cihazımız 4 GB RAM, 64 GB dahili hafızası var.
Ta Hekimbaşı'na kadar bir
Kablosuz CarPlay'li 8 çekirdekli bir cihazımız. Aracın hiçbir özelliğine dokunmadan yapılan bir işlemdir. Kendi menüsünü görelim şimdi. Aracın kendi menüsü de bu şekilde. Yine joystick'ten kendi menülerine de erişebiliyoruz. Ekrana dokandığımız zaman Android menüye geçiyor. CarPlay'imize de bağlandı. CarPlay'imize de Spotify, Fizy, YouTube Müzik üyeliklerimiz varsa kullanabiliriz. Fizy'ye geçtiğimiz takdirde buradan şarkımızı dinleyebiliriz.
60 bin metrekare kapalı alan.
Burada da AUX'a geçeceğiz. Gördüğünüz gibi AUX'ta medyaya geçtiğimizde de playleyelim. Şarkımız da çalmış oluyor. Şimdi arayüzümüze dönelim. Navigasyonumuzu da kullanabiliyoruz telefonumuzdaki. Araba dediğimizde de cihazın menüsüne geri dönüş yapıyoruz. Burada flash bellekten de müziğimizi kullanabiliyoruz. Sonrasında flash belleğimizin içerisindeki video varsa videodan da videolarımızı izleyebiliriz. CarPlay menümüz. Buradan da uygulamalarımızı görebiliyoruz internet için. Araç dediğimizde de burada kilometre, hız göstergesini görebiliriz. Burada hepsi birbirine uyumludur. Şöyle gösterelim. Gaz tepkimesini görüyorsunuz. Arayüzümüze tekrar dönelim. Audi MMI dediğimizde orijinal menüye dönüyor. Burada da cihazın özellikleri bu şekilde. Bunun sökme videosunu atacaktım. Sökme videosunu ama atmayacağım artık. Bayağı bir uzun sürüyor sökme videosu. Ben size kısaca tarif edeyim. İlk önce torpidomuzu söküyoruz. Torpidomuzda airbag kablosu vardır. Kontağı mutlaka kapatalım. Kapatmazsanız airbag ışığı yanacaktır. Sonra sildirirsiniz. Eğer cihazınız varsa kendinize silebilirsiniz. Sonrasında burada yaklaşık 6, 8 tane vida olmak üzere 8 tane vidamızı söküyoruz. 8 vida tutuyor zaten. 8 tornavidayla veya cırcırla sökebiliriz. Söktükten sonra burada 2 tane 20 tors vidalar var. Onları söküyoruz. Bu alttaki bagaliti indiriyoruz. Bagaliti indirdikten sonra burada da 2 tane vida var bu arada. Onu da söküyoruz. Burada da 20 tors var. Onu da söküyoruz. Söktükten sonra bu çerçeveyi alıyoruz. Aldıktan sonra şu plastiği söküyoruz. Bu plastiğin arkasında da 2 tane vida var. Onu da çıkarıyoruz. Bu çıkacak. Çıktıktan sonra bu ızgaralı sistem kalıyor. Izgaralı sistemde de 1, 2, 3 ve 4 olmak üzere vidalar var. Komple alıyoruz ve cihazımız gelmiş oluyor. Aynı zamanda da burada MMI ünitemiz var. Ünitemizi de bununla onun arasındaki faka soketle bağlıyoruz ve bağlantıyı bitirmiş oluyoruz. Bunun arasında isterseniz ekranı değiştirmeden interface uygulaması da yapabilirdik ama müşterimiz geri görüş kamerasının olmadığını, daha geniş bir ekrana sahip olmak istediğini iletti. Biz de bu şekilde bir tasarım sağladık. Şöyle göstereyim. Herhangi bir şekilde açıklık vesaire yoktur. Araçla birebir uyumludur. Direksiyon kumandamız da çalışmaktadır. Bu şekilde müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Geri görüş kameramızı tekrardan göstereyim ben. Gördüğünüz gibi direksiyonu opsiyonel olarak dönmektedir. Herhangi bir şekilde delme, biçme işlemi olmadı. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen müşterilerimiz bize DM'den ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.